14 Mayıs'ı 1950.
14 Mayıs bir devrimdir. Türkiye'de çok partili rejime geçişi dışarıya bağlayarak izah edenlerin ben kolaycılığına şaşarım. Bu bir makul bir şeydi böyle, makul görünen bir şey. Amerika istemiş, biz de Nazilerle müttefik olduğumuz için ayıplı durumdan kurtulmak için çok partiye geçmişiz. San Francisco Konferansı'na gidiyoruz. Birleşmiş Milletler'in kurucu üyesiyiz. Her şeyi bununla izah ediyorlar. Madde 1. Türkiye'nin Alman müttefiki olmadığını gerçek anlamda herkes biliyordu. Ruslar da dahil biliyordu. Almanların <laughs> kendileri de biliyorlar. Amerikalılar, İngilizler, Fransızlar falan da biliyordu. Yani İkinci Cihan Harbi'nde Almanya ile ittifak edenler Balkan devletleridir. Balkan, Orta Avrupa devletleridir. Hatta Fransa'nın yeni rejimidir, Vichy Fransa'sı. Böyle bir şey yok. Efendim çeşitli hikayeler uyduruluyor. İsmet Paşa Alman sevmez. Yani Birinci Harp'te Almanları sevmeyen, istemeyen kanattandı. Ve Enver Paşa ile arası çok iyiydi. Fakat Enver de bunu o vasıftan dolayı Alman Genelkurmay Başkanlığı, yani Bronsart Paşa'yı, Bronsart von Schleffendorf'u tek şey yapsın, gözlesin diye koydu. İkinci başkan mevkini, ikinci başkan yoktu o zaman. 3 şube müdürü vardı. Önemlidir. Genelkurmay Başkanı'na bağlı. Ona atlayarak şeyde bulunuyor, görüşüyor ve yazışıyor başkumandan vekiliyle, Enver Paşa ile. Önemli raporları vardır, layihaları vardır. Bunlar kısmen yayınlandı. Bir tanesi Alman ittifakına katiyen girilmemesi, girilse de işe girişilmemesi, yani uygulamaya girmemesi üzerinedir. Çok önemlidir. Dolayısıyla İsmet Paşa o kadar öyle Almancı da değildi. Türkiye ithalat yapamıyor, gemi yok ortada çünkü harp. İhracat yapamıyor, her şey durmuş, kendi geçinemiyor. Fakat buna karşılık taştı, topraktı, ottu, ne varsa satıyor dışarı. Yani istiyorlar çünkü buranın toprağında, taşında bir hikmet çıkar.
İkame mal üretiriz diye Almanlar. Öyle yani Almanlar sabun yerine deterjan buldular. Gübre yerine suni gübre çıkardılar. Bilmem barut yapmak için Şili'den güvercin pisliği getirecek halleri yok yani. Onu şey yaptılar. Dünyamızı kirleten ne kadar maden şey varsa eleman, hepsi maşallah ikinci harpte o heriflerin marifetidir yani. Kıtlıktan bir savaşı yürütmek için. Türkiye'de bu arada ticaret yapıyor. Bunda şaşacak bir şey yok yani. Bu bir kafadır çünkü. Bak bugün de mesela Zelenski dedi ki, bu dedi bunlar hem dedi Ruslarla bizle iyi geçiniyorlar, ara buluyorlar. Hem de Rus turisti kabul ediyorlar diyor. Herifteki kafaya bak yani şimdi naiviteye. İşte devlet geleneği nedir? Bu başka bir şey. Sen istediğin kadar bize göre herhalde Ukrayna bir adım ötede bir ülke entelektüel olarak. İstediğin kadar tiyatrocu ol, istediğin kadar hukuk bitir üstüne öyle diyor. Anlamazsın bazı şeyleri kardeşim.
Hocam Ukrayna'yı ayrıca konuşmak istiyoruz zaten ama.
Bu çok mühim. İstemem yani laf ola söyledim.
Tabii şimdi bu çok partili hayata geçişten bugüne çok partili hayat sindirildi mi Türkiye'de?
Evet.
Kimdir?
Hayır, sindirilmez, kolay değil.
Çok partici hayat diyor.
Hiç kimse sindirmiyor. Yani hiç kimse sindirmiyor. Bambaşka ateşten çıktık, bir araya geldik. Bir kavim olduğumuz, Beni İsrail'den olduğumuz için bir araya geldik diyen adamlar bile, yani sosyalisti, ateisti, şeriat kurallarına itaat edeceğini söylüyor İsrail kurulurken. O öbürküne tahammül edeceğini söylüyor. 3 gün sonra patladı. Yani daha 6-7 gün savaşında İsrail Batı Şeria'yı falan işgal ederken kabinede bile patladığı söyleniyor. Yani diyorlar ki tamam burası bizim vatanımız ama fazla da gitme ileri. Abi öbür takımda giderim diyor, işletirim diyor falan, böyle şeyler var. Yani ve görünüyor yani bugün hayatın ne kadar zor olduğu gidiyor. Bu hiçbir yerde oturmuş değil. Ha öyle ülkeler var ki zaten bünyeleri çok yatkındır onların diktatörya tarzında yürümeye. Oralarda çift parti gider. Bence Trump'tan evvelki Amerika böyle bir ülke olacak. Trump'tan sonraki Birleşik Devletler başka bir ülke olarak görülecek. Bu yakın tarihte artık böyle anlaşılmaya başlayacak yani. Amerikalı'nın demokratiyle cumhuriyetçi arasındaki fark 60'lardan itibaren büyümeye başlamıştır ve oturmaya başlamıştır. Oturmaya başladı. Bu ileride hakiki bir tutum haline dönüşecek. Yani bu böyle görünüyor.
Ama çok kolay değildir. Binaenaleyh Türkiye'de demokrasi belirgin tabular, ortak tabular etrafında. Nedir onlar? Komünizm. Komünizm dedim mi herkes karşısında. Tamam mı? Yani bu dönüyor, dolaşıyor, ya komünist diye biliniyor ya komünist diye. Ama şu komünizm denen belanın herkes karşısında. Bu çok açık. Dış politika bir tabudur. Devlet kendisi iç kabinesinde ne önerir, nasıl bir politika takip ederse o tenkit edilmez. Hatta Zorlu konuşurken şey aldı onu bazı zabıtlardan. Doğan Avcıoğlu almıştı. Gülüyor bir Halk Partisi milletvekili böyle bir konuşurken herhalde ki. Adam öğretmen gibi mebusu haşlıyor Zorlu. Gülme, ne gülüyorsun diyor. Gülmüyorum diyor adam da. Yani ne gülerim sana ne demiyor. Bana bu lafı nasıl dersin demiyor. Bilahare görürsünüz niye güldüğümü de demiyor. Zaten aslında bilahare söyleyecek lafı da yoktur. Çok enteresan bir şey. 950-60 arası mecliste dış politika tartışılmıyor. Bunu 65'ten sonra başladı asıl Türkiye tartışmaya. Şimdi tamamıyla bir şey halinde gidiyor. Onun için de partiler arası demokrasi kolaydı. Kavgaya müstenitti. Laiklik merakı vardı. Celal Bayar da laikti, İsmet Paşa da laikti. Sorsan herkes öyle pek hoşlanmıyor yobazlıktan. İşte kısmen geniş kitlelere sempatik görünme merakı var. Her partide de bu eğilim mevcut idi. Ve bu böyle gidiyor. Partiler arası çatışmanın sınırları vardır. Hiç kimse köy enstitülerinin kapatılmasına ciddi karşı çıkmadı. Kapatanlar CHP'lilerin kendileridir aslında. Resmen kilit vurmamakla birlikte çanına ot tıkadılar. Kurucularını ve önderini olan bürokratları çok fena cezalandırdılar. Yani Atatürk Lisesi'ne cezalı olarak gelen İsmail Hakkı Tonguç'un melalini anlattılar bize. Hiç hoş değil yani. Eski bakanı attılar bu işleri yürüten Hasan Ali Yücel'i. Feci halde attılar. Efendim olmadık genel müdür geldi, olmadık adamlar geldi, Maarif Vekili öyle. O Demokrat Parti onu devam ettirdi. Bu kadar basit bu. Yani çok açık. Bazı konularda çok iyi bağdaşıyorlar, temel konularda.
Dolayısıyla çok partili rejimin Türkiye'ye büyük bir sarsıntı getirdiği efsanesi doğru değil, getirmedi de zaten. Hatta şu dışarıdan kurdurma hikayesi de iflas etti. Gençler, yani benden sonraki nesil, Amerikan arşivlerine falan girdiler modern tarih okumak için. Biz okumazdık yani, ben 940'ları okumak için Amerika'da arşive mi gireceğim yani, yok öyle bir şey. <laughs> Yani bizim için arşiv demek arşiv işte. Bunlar öyle değil. Giriyorlar. Çok açık ortaya çıktı. Amerikan sefiri bunlar niye çok partiye geçiyorlar ki diyor. Nerede kalmış ki kurdurtacak. Hiç anlaşılmıyor. Bunlar niye buna geçiyor falan gibi bir şey. Bunlar niye cenazede gül takıyorlar diye sormak kadar saçma bir soru, saçma bir olayın sorgulanması gibi görünüyor.
İnönü özünden beri istemiş.
Efendim?
İnönü hani benim özlemimdi diyor yani hani.
Efendim, Türkiye Cumhuriyeti özünden beri çok parti istiyor. Hatta çok partinin moda olduğu, yani çok partileri silmenin moda olduğu, böyle şeyleri düşünmenin ileri bir halkçı hareket olduğu dönemde bile istiyorlardı. Yani Mussolini ve Hitler için bu bir burjuva palavrasıdır, liberallerin palavrasıdır, Siyonistlerin palavrasıdır. Mussolini için de dolandırıcıların ve bilmem nelerin palavrasıdır. Halka bunun bir yararı yoktur falan, milliyetçi, aşırı entegrist şeyler. Şimdi böyle bir dünyada bile adamlar çok parti kurmaya kalkıyor Türkiye Cumhuriyeti'nde, ama olamaz. Olamaz. Çünkü Cumhuriyet rejiminin kurulma nedenlerine karşı hareketler türüyor. Bu çok açık. Yani şimdi Cumhurbaşkanlığını getiren, laik Türkiye lafını getiren, anayasasına 28'de koyan, işte tevhidi tedrisatı 24'ten beri tatbik eden bir Türkiye, efendime söyleyeyim, oturup da herhalde bu gibi hareketlerin partileşmesini tahammül edemez. Yani serbest fırkanın içinde herkes var maşallah. <laughs> Var da baştaki adamın ne olduğundan haberi yok. Yani baştaki adam Cumhuriyet kadrosundan. Nasıl giriyor insanlar oraya, ne yapıyor belli değil. Onun için bu iş yürümez, yürümemiştir nitekim. Yürümesini de kimse istemez dünyada. Buradakilerin de böyle bir problemi yok. Yok. Dolayısıyla ne diyoruz biz? Bu ikinci şık da yanlıştır. Yani Türkiye demokrasiye geçişi, çok partiye geçişi kendi kararlaştırmıştır. Bilhassa harbin içindeki sıkıntılar ve milletin yaka silkmesi icbar etmiştir İsmet İnönü'yü.
46'dan sonra madde 1 ilk kurultayda Milli Şef unvanını kaldırdı. Kendininkini yani. İkincisi seçime karar verildi. Kanun hazırlanmaya başlandı. O kanun eksiktir. Sonradan kendileri beğenmediler. Yani çoğunluk sistemi diyorum. Ama şurası belli ki Türkiye gidiyor bir çizginin üzerinde ve bir yeri gelmiş bugün. Bugün Türkiye demokrasisinin her şeye rağmen esas prensipleriyle oturduğu, yerleştiği, hiç değilse yerleşmeye çalıştığı, önemli bir mücadele veren bir ülkedir.